Arkadaşlar, hangisinden başlayalım bence? Bence arkadaşlar bun, bundan dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Şimdi buna bakıyoruz. Şu garip garip kuruşlara bakın arkadaşlar. Şu küçükten başlayalım. Hmm. Çıkanları bunun içine koyalım. Vay canına. Bu da Türk kuruşu. Şimdi gizli tarafına bakalım. Güzel güzel numaralar, numaralar dolu içi. Bunu da koyalım buraya. Bunu da koyalım, poşetleyelim. Ee, bundan hayır, bu sona kalacak. Bundan başlıyoruz. A S M R videosu. Çıkartamıyorum, şimdi çıkarttım. Arkadaşlar aslında bu ruj gizli ruj tabii ki. Bu da onu tarak gibi gösteriyor. Aslında ruj arkadaşlar. Uy, yine sarf oldu. Bu ruj arkadaşlar. Bakın sese bakın. Durun, dudaklarımı örüyorum. Buldum arkadaşlar. Bu da makas ne? Makas. Bakın bakın çizgisi arkadaşlar. Bunu da kanallarda kullanıyorum. Dünyanın en şanslı videomuz olduğu için çok özür dilerim. Arkadaşlar burada ruj var. Rengini göstereyim. Rengi böyle. Ee, bağlayalım vaktimiz çok az az. Bağladık. Şöyle bir farımız var. Kirpik göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar vaktimiz daralıyor. Bunu mark ediyorsunuz. Durun bir dakika.
Oo, böyle. Vücudu böyle. Arkadaşlar bir beş dakika görüşürüz. Hmm, bu da zerli bir şey. Bunu göstermeyeceğim. Sıradaki videoda gösteririm arkadaşlar. Bu da dudak için fondöten. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşene dek öpüyorum sizi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Bir kişi abone olmuş, ona öpücükler gönderiyorum. Bay bay.